Merhaba arkadaşlar. Elis'le biz bugün salyangoz oyunu oynayacağız. Hadi oyuna başlayalım. Oyunumuz yükleniyor. Hadi bakalım salyangoz uyan. Üstünü değiştiriyor. Evet, yemeğini götürüyor. Kuşa yem verdi. O meyve suyu da içti. Hadi bakalım Bob. Evet Bob. Hadi bakalım çamaşırları topla. Evi süpürge tutacak. Bob çok işin var. Çöpleri dışarı atalım. Evet, çöpü çöp kutusuna attık. Hadi bakalım Bob. Yumurtaları it. Yıldızları da toplayalım. Oo Bob, orada timsah var. Dikkat et. Hadi bakalım Bob. Gizlenmiş yıldızları da topladık. Aa Bob, arkadaşın orada. Evet, karıncayı kurtardık.
Evet Bob. Yıldızları toplayalım. Saklanan yıldızları. Evet, arkadaşın karınca orada. Hadi bakalım karınca, bize yardım et. Wow, kurbağalara bakar mısınız arkadaşlar? Aman tanrım, nasıl kurbağa bunlar? Şu saklanan, gizlenen yıldızları bir bulalım arkadaşlar. Evet, şu an oyuna devam edebiliriz. Kurbağa gelmeden aşağı inmemiz lazım. Hadi Bob. Evet, başardın. Evet Bob. Bir yıldızlara bakalım. Nerede arkadaşlar yıldızlar? Toplayacağımız parçalar. Oh. Bob, dikkat etmelisin. Burada bir şey var arkadaşlar. Bu da ne? Altına yıldız saklanmış. Hadi bakalım Bob. Oo, timsahlara dikkat edelim. Yıldızları toplayalım. Başka nereye saklanmış olabilir yıldızlar? Şöyle bakalım. Ben göremedim arkadaşlar başka yıldız. Bob nasıl geçeceksin sen? Oho! Timsahlara bakar mısınız arkadaşlar? Asansörle yukarı çıkalım.